Kardeşlerim dizisi oyuncuları şok eden yaşları ve memleketleri. Dizide Emel rolünü canlandıran Aylin Akpınar iki bin on iki yılında İstanbul'da doğmuştur, dokuz yaşındadır. Dizide Ömer rolünü canlandıran Yiğit Koçak on iki Ekim bin dokuz yüz doksan beş yılında Samsun'da doğmuştur, yirmi beş yaşındadır. Dizide Asiye rolünü canlandıran Su Burcu Yazgı Coşkun iki bin beş yılında İstanbul'da doğmuştur, on altı yaşındadır. Dizide Şengül rolünü canlandıran Fadik Sevin Atasoy bir Ekim bin dokuz yüz yetmiş beş Ankara'da doğmuştur, kırk beş yaşındadır. Dizide Orhan rolünü canlandıran Cüneyt Mete dokuz Eylül bin dokuz yüz yetmiş yılında doğmuştur. Aslen Artvin Şavşatlıdır. elli yaşındadır. Dizide Suzan rolünü canlandıran Ahu Yağtu on bir Temmuz bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihinde İzmir'de doğdu, kırk iki yaşındadır. Dizide Kadir rolünü canlandıran Halit Özgür Sarı bin dokuz yüz doksan üç tarihinde İstanbul'da doğdu, yirmi sekiz yaşındadır. Dizide Akif rolünü canlandıran Celil Nalçakan on Haziran bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihinde Sivas'ta doğdu, kırk Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Hoşça kalın.